Merhabalar, Ankara Genetik'ten Dilara ben. Bugün anne ve babadan genetik hastalıklar geçer mi konusunu anlatacağım. Bir bebek gen yapısının tamamını anne ve babadan alır. Göz rengini, saç şeklini, boyunu, yüzünü, zekasını, hem fiziksel hem kimyasal yani zihinsel özellikler genler aracılığıyla bebeğe geçer. Tabii bunun yanı sıra nesilden nesile aktarılan kalıtsal hastalıklar da DNA yolu ile bebeğe geçebilir. Günümüzde gelişen ileri teknolojik genetik taramalar ile daha bebek sahibi olmadan anne ve baba adaylarının DNA'larını inceleyerek olası patojenik mutasyonların bebeğe aktarılması önlenebilmektedir. Bebek anne karnında da amniyosentez, kordosentez ya da koryonik villus materyalleri ile incelenerek kalıtsal genetik hastalığı var mı yok mu bakılabilmektedir. Anne ve babadan aktarılan kalıtsal hastalıklar nelerdir? Anne ve babadan aktarılan kromozom ve gen bozuklukları nedeniyle doğacak bebeğin DNA'sında meydana gelen mutasyonlardan kaynaklı hastalıklara genetik hastalıklar diyoruz. Protein, yağ ve karbonhidrat oluşumunda rol oynayan enzimler ve taşıyıcı protein eksikliği sonucu ortaya çıkmaktadır. Dünyamızda çevresel faktörler ile de gen mutasyonları gözlemlemekteyiz. Çevre kirliliği, radyasyon, virüslere maruz kaldığımızda genler mutasyon geçirmekte ve dünyada her 30 bebekten birinde genetik bozukluk meydana gelmektedir. Genetik hastalıklar gen dizilimine ve protein bozukluklarına göre farklılaştığından ötürü çok çeşitlidir. Bazı genetik hastalıklar doğumdan hemen sonra, bazıları ise ilerleyen yaşlarda ortaya çıkabilmektedir. İnsan hayatını ve vücudundaki sistemlerin tamamını ilgilendiren ve birçok farklılıkla ortaya çıkan kalıtsal metabolik hastalıklar bulunmaktadır. Tüm yapılan çalışmalara göre ülkemizde genetik hastalıkların genellikle akraba evliliğinden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bu nedenle hastalığın erken teşhisi, tanısı ve tedavisi için eşlerden genetik testlere bakılmalıdır. En güzeli mutlaka çocuk sahibi olmadan önce genetik danışmanlık almaktır. Tıbbi genetik uzmanından genetik danışmanlık alarak gerekli testleri yaptırmakta fayda vardır.